Ee, Arsene Wenger e, Fenerbahçe'nin e, kupanın gizli favorisi olarak gösterdi. E, bununla ilgili düşünceleriniz. E, bir de e, bazı gazetelerde bugün e, Aykut Kocaman olarak yalnız bırakıldığım şeklinde haberler var. E, bununla ilgili de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Hemen e, işin yerel tarafından başlayayım. E, böyle bir e, demecim, konuşmam hiçbir şekilde olmadı. Zaten siteden de, sitemizden, resmi sitemizden de bunun e, yayınladık. Bunu hemen kapatmak istiyorum çünkü böyle bir şey olmadı. E, böyle bir şey yok. Onu e, kapatalım. Diğer taraftan da e, Plzen maçı, on altıda oynadığımız, on altılarda oynadığımız Plzen maçından önceki konuşmamda özellikle Plzen maçlarının e, kupaya ve finale giden yolda bizim için çok önemli e, maçlar olacağını, bir test maçları olabileceğini söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam ve siz de mutlaka hatırlıyorsunuzdur. E, sekize kaldık. sekize kaldıktan sonra e, yine şunu en azından şu mealle şunu e, cümleler etmiştim. sekize kalan her takım artık kupanın üç aşağı beş yukarı favorileri arasında gösterilebilir. Çünkü sekize kalmak gerçekten kolay bir iş değil. E, bunu şimdi buraya taşımak istiyorum. E, dörde kaldıktan sonra artık çok küçük takımlar arasında farklar oluyor. Çünkü dörde kalmak başlı başına bir güç gösterisidir zaten. Çok küçük farklar oluyor. Bu küçük farkları, küçük maçın bütününü de etkileyebilecek küçük farklara hakim olan takımlar biraz daha avantaj sağlayacak. Bunlar hakkında da fazlasıyla kafa yoran hem teknik heyet hem de oyuncu grubumuz var. İsteyen de oyuncu grubumuz var. Ama bunlar ne kadar yetecek? Mutlaka karşı tarafta da var. Bunlar ne kadar yetecek? Maçın içindeki senaryoda bunlar ne kadar yer bulacak? Bunlar yarın ve bir hafta sonra oynayacağımız rövanş karşılaşmasında hayata geçecek. Ee, doğrusunu söylemek gerekirse, ben bir hissiyatımı söyleyeyim daha doğrusu. Doğrusunu söylemek gerekirse demeyeyim. Ben sanki bu turu galibinin kupaya biraz daha yakın olacağı konusunu düşünüyorum.
Hocam kulaklığınızı takarsanız Portekiz basından. Wait please.
Senhor Aykut, uh, here, na sua opinião, uh, quem é o favorito para esta eliminatória?
Hı hı. Sayın Aykut, e, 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 senin e, fikrin e, Fener e, kim bu şeyin favorisi, Fenerbahçe veya e, Benfica mı?
O Fenerbahçe ou o Benfica?
Evet, bu konudaki düşüncemi de çok samimiyetle söylemekte fayda var. Bence e, bir yüzde vermek gerekirse sanki yüzde elli bir tarafında Benfica gibi duruyor turun. E, tecrübesiyle, e, son dönemlerdeki özellikle büyük çıkışıyla, e, Avrupa Kupalarındaki son dönemlerde yine arka arkaya çeyrek final ve yarı finallerdeki e, duruşuyla e, yüzde elli bir demek gerekirse bir adım önde olan e, tur öncesinde sanki Benfica gibi duruyor. E, Benfica'yı bir adım öne geçiren e, nedenlerin başında tecrübeyi getirdim. Bununla beraber özellikle E, bugünün futbolunda, modern futboldaki beraber oynama e, yetisine biraz daha bizden bir adım daha önde bir takım olarak gözüküyor. Ancak bununla beraber bizim de kendimize ait bir takım silahlarımız var. Sözlerimin içinde biraz önce vardı, biraz evvelki soruda vardı. Bunları her iki maç sonunda hayata geçirme konusunda yüksek iradeye sahip olan takım, e, kağıt üzerindeki bir adım ötede olmanın, önde olmanın daha da ötesine geçecek gibi e, düşünüyorum.
Şurada.
Ee, hocam az önce taraftar, Ahmet Ercanlar, Hürriyet Gazetesi. Az önce taraftardan bahsettiniz. Taraftarların son dönemlerde biraz sabırsızlığı maçlarda, Lazio maçında da gördük. Taraftarlardan beklentiniz ne, nedir bu maçta? Nasıl bir taraftar bekliyorsunuz? Yani e, sabırlı mı olmalılar, maçın sonuna kadar beklemeliler? O konuda görüşünüzü rica edecektim.
E, çok e, bilinen, herkesin de çok bildiği ama her seferinde de kullanmak durumunda olduğumuz ve kullanmak zorunda da olduğumuz cümle aslında bu. Bir tur karşılaşması. Bu turda iki maç sonunda turu geçecek avantajı sağlamak söz konusu. Esas olan bütün iki oyunun da amacı bir üst tura, finale yani e, geçebilmek, atlayabilmek. Bunun için sahada e, ne gerekiyorsa ofansif anlamda da, defansif anlamda da e, temel prensipleri yerine getirmek. Birincisi bu. Tur maçı bu. Dolayısıyla burada tura giderken ki avantajlar ne? En önemli, en önemli ve en büyük avantaj mümkün olduğu kadar tabii gol yememek. Ee, eğer imkan dahilinde değilse ki top gerçekten yuvarlak bir nesne ve ne olacağı belli olmayan, pek çok bilinmeyenin içinde bulunduğu bir oyun futbolda, bilinmeyen faktörün içinde bulunduğu bir oyun futbolda. Böyle bir oyunda da mümkün olduğu kadar en az pozisyon ve en az gol şansını yaratarak en az golü de yiyerek e, ikinci maça gidebilmek. Bu anlamda lafı getireceğim yer, sözü getireceğim yer tamamen şurası. Buradaki en önemli şey e, maçı mutlak ve mutlak gol yeme e, yemeden bitirmeye çalışmak. Bunun için gerekirse topun arkasında hep beraber, gerekirse zaman zaman kendi kalemizin önünde, gerekirse ikinci bölgede, gerekirse de zaman zaman rakip kalede büyük bir baskıyla oynamamız gerekiyor. Bütün bunları çok dengeli bir şekilde yapmamız gerekiyor ama bunları yaparken de özellikle taraftarın da bu maçın tur maçı olduğuna, gol yememenin bu anlamdaki en önemli kalite olduğuna e, bizim kadar inanması e, ve bu inancını da sahada özellikle e, o elektrikle, pozitif elektrikle göstermesi gerekiyor. Bence esas olan burası.
Buyurun.
Ayhan Şensoy, Habertürk Televizyon. Hocam sizi kutluyorum ancak benim sorum Cristiano olacak. Ee, Fenerbahçe bu sezon Avrupa...
Bir saniye pardon.
Okey.
Estou parabenizando você.
Buyurun.
Fenerbahçe bu sezon Avrupa Kupalarındaki yanılmıyorsam on yedinci maçına çıkacak yarın.
Fenerbahçe
sekiz farklı takımla şu ana kadar mücadele etti. Ee, Benfica için bu sekiz takım içinde hatta dokuzuncu takım olacak en zor takım diyebilir miyiz? Yani Cristiano'nun görüşleri nedir? Diğer rakipleriyle kıyaslarsa.
pensando com Esse jogo e se compara com outros jogadores.
Ah, esse jogo é, é um jogo único, né?
E, e, bu tek bir e, özel bir maç olacak.
Todos os jogadores querem participar. Final que nosso time está bem focado para esse jogo, né?
E, bizim takımımız bu şey maç için odaklandı.
E a gente sabe que a gente vai enfrentar muitas dificuldades, mas a gente está pronto para fazer um bom jogo e conseguir a vitória.
E, tabii ki bazı zorluklar vardır. Fakat biz e, bütün hazırlık ve e, iyi bir maç yapmak ve e, kazanmak için hazırız.
Kadir Akpınar, Samanyolu Haber Televizyonu. Hocam öncelikle yarın akşamki karşılaşma için başarılar diliyorum.
Kadir Akman.
Bundan önceki turlarda sizin de söylediğiniz gibi evinizde oynadığınız karşılaşmalarda gol yememenin önemine dikkat çektiniz. Benfica takımına baktığımızda kontrataklarda özellikle çok etkili futbolculara sahipler. Yarın e, bizi nasıl bir karşılaşma bekliyor hocam? Nasıl bir e, oyun bekliyor? Tabii ki taktiği burada açıklayacak değilsiniz de e, küçük tüyolar verirseniz. Bir de hocam e, Caner yarın akşam oynayamıyor cezası nedeniyle. Sow'un durumu nedir? E, bununla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Yani oradan başlayayım. Oradan başlayayım. Caner dışında e, herhangi bir eksiğimiz gözükmüyor. Dolayısıyla e, bu maçlarda özellikle oynayan ana gruba yakın bir grupla olacağımız sahada e, eğer bu akşam yani yaklaşık yirmi dört saatten biraz daha bir e, fazla bir zaman var. E, olmazsa, bir aksilik olmazsa e, oynayan oyuncu grubumuzun tamamına yakını e, hazır, maç için hazır gibi gözüküyor. E, başında sorunun özür dilerim. E, Benfica özellikle yüksek özgüveniyle şu anda e, yüksek özgüvene sahip takımlardan bir tanesi. Yüksek özgüveniyle bence maçın ilk bölümünde sanki öyle tahmin ediyorum. E, avantaj, özellikle evine avantaj götürmek için biraz daha saldırgan bir oyun oynayacak gibi gözüküyor. Öyle duruyor. Tabii ki yanılgıya açık bunlar ama benim ilk tahminim bu. Ee, özellikle bizim de en fazla düşünmemiz gereken yerlerden bir tanesi burası.
Ahmet Selim Kul, Habertürk Gazetesi. Hocam, Benfica'nın otuz sekiz maçlık bir yenilmezlik serisi var. Buna karşılık Fenerbahçe hafta sonu ligde kötü bir sonuç aldı ve sizin dediğiniz gibi yarı final ilk defa oynanmasına rağmen havaya girilmedi. Maçın psikolojik an- analizini yaptığınızda Fenerbahçe'nin avantajlı ve dezavantajlı olarak neleri görüyorsunuz?
Biraz evvelki aslında soruda vardı o. E, maçın e, Portekizli gazeteci arkadaşın sorduğu soruda e, vardı. E, avantajlı kimi gördüğümü sormuştu. Ben de bir adım da olsa Benfica'nın önde olduğunu düşünmüş, düşündüğümü söyledim ve bunun içinde ana etkenlerden bir tanesini e, Tarihinden bugüne kadar, yani bütün tarihi içinde baktığımız zaman çok yüksek tecrübeye sahip ki son dört sezon içinde de e, hem yarı finaller hem çeyrek finaller, her iki, her iki kupada Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde dört sezon içinde hep yarı final ve çeyrek finallerde ulaşmış bir takım. Bu büyük bir tecrübe ve özgüven veriyor. Bu anlamda da bize göre bir adım öndeler. E, ancak yine e, son soruya yanıtlarken, yanıtlarken söylediğim şeyi burada tekrarlamak e, durumundayım bir tarafıyla da. Bizi avantajlı kılan, e, bizi yüzde elli bire çıkaracak en önemli şeylerden bir tanesi. İlk defa buradayız. Evet, bir deneyimsizlik söz konusu olabilir bütün kulüp için. E, bu bir e, eksi faktör. Ama bir taraftan da e, en az Benfica kadar, belki daha fazlasıyla turu istiyoruz. Biz Türklerin ve Türk takımlarının da herhalde çoğaldıkları yer burası oluyor. Ee, gerçekten bunu çok istemek, bunu isterken de o duyguların yanına biraz da e, inatçılığın yanına e, aklı koyabilmek. O aklı da için içine katabilirsek biz de turu kendi adımıza avantajlı hale getirebileceğimizi düşünüyorum.
Evet, Portekiz basınından bir soru var. Daha sonra da burada bitireceğiz.
Uh, Cristian, era uma pergunta para, para si.
E,
Gostaria de saber quais são os jogadores do Benfica que, que consideram mais perigosos e ao qual a sua equipa vai ter mais atenção durante o jogo da manhã.
e, Christian, e, sen bir şey sizin için hangi spor ya, yarın için e, hangi, kim avantajlı?
Eu acho que são todos, né? É uma equipe,
E, herkes olduğunu düşünüyorum. Bir ekip, güçlü bir ekip.
é um jogador que faz a diferença, né?
E, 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 tem, biz iyi oyuncularımız var ki fark yaratacak oyuncularımız var.
É o time todo. E a gente tá, tá preparado para o jogo e, e preparado para as dificuldades que a gente vai enfrentar.
E, biz biz hazırlandık. Bu, bu maç için çok iyi hazırlandık.
Teşekkürler.
Başarılar yarınki karşılaşmada. Ee, çok kısa e, bir şey söylemek istiyorum. Ee, Benfica kura çekiminden sonra sizin az önce söylediğiniz Benfica sanki hiç buralarda yokmuş, Fenerbahçe her sene e, buralardaymış gibi bir hava var e, ifadesine ben de katılıyorum ama Sporting Lisbon maçını e, izledik birkaç gün önce ve sanki o maç e, bu tip yorumlarında bir kırılma noktası e, oldu gibi geliyor bana. Özellikle attıkları ikinci gol işte pek çok paylaşım sitelerine fenomen oldu. E, o gol e, sosyal paylaşım sitelerinde e, ve benzer ortamlarda. Sporting Lisbon maçından sonra ilk düşünceleriniz e, hem Christian da olabilir hocam, siz de olabilir. E, şunun için sordum. Daha önce Pilsen maçlarından başlayarak hep net analizlerle basın toplantılarına geldiniz hocam. E, rakibi bize anlatırken, kamuoyuna anlatırken bugün sanki biraz daha bundan uzak mısınız acaba?
E, değil, e, ancak diğer takımları anlatmamız gerekiyordu. Özelliklerini anlatmamız gerekiyordu. Benfica çok bilinen bir takım. Yani e, en az bizim kadar ilgilenen, Spor severlerin çok yakından tanıyabileceği kadar açık bir takım. E, bilinen özellikleri var. Ancak golle ilgili olarak şunu söyleyelim. O gol maçın içindeki bir saniyeydi e, veya iki saniyeydi. E, her maçta olmadığı için ne Benfica'nın ne de diğer takımların her maçında olmadığı için olduğu zaman bu kadar önem arz ediyor. Yani işin esas mantıki tarafına ve gerçek tarafına gördüğüm zaman öyle. O goller her maçta atılıyor olsa zaten e, yüzde elli biri biraz daha <laughs> arttırmak gerekecek, gerekecekti. E, tabii ki yetene-, yetenekli, gerçekten yetenekli oyunculardan kurulu, hızlı ve yetenekli oyunculardan kurulu bir takım. Özellikle ön grubu çok hızlı düşünen, hızlı hareket edebilen yetenekli oyuncular. Ancak bütün e, Benfica takımı için herhalde bir cümle içine sığdırmak gerekirse en önemli şeyi topun topla beraberken de topsuzken de sürekli beraber hareket edebiliyorlar. En önemli özellikleri bu. E, bunun içindeki, o sistemin içindeki sistem içi yıldızlarıyla beraber de bugüne kadarki hem kendi liglerinde hem de Avrupa liglerindeki başarılı grafiklerini sağlayan faktörlere sahip olmuşlar. E, ancak tekrar başa alarak söylemek istiyorum. O, o gol güzel bir goldü. Sporting maçındaki gol çok güzel bir goldü. Ancak bir maçta atılan e, iki saniyelik bir olaydı. E, her zaman özellikle olmayacağını umuyorum. Özellikle bizim maçlarda olmaması en büyük dileğim tabii ki.
Son soruyu alıyoruz. Portekizli arkadaşımız soracak.
Uh, boa tarde, Cristian. Uh, eu gostava de saber se viu o resumo do jogo entre o Benfica e o Sporting, se viu o segundo gol do Benfica, um comentário a esse gol e saber, na sua opinião, quais são os pontos fortes e fracos do Benfica.
E, ben e, bu ikinci e, gol, Benfica'nın ikinci gol hakkındaki bir sizin e, fikirlerinizi almak istiyoruz. E, hangi şey e, Benfica'nın e, zayıf yönlerini anlatın.
A gente acompanhou, né? A gente teve um vídeo do Benfica. E eu, particularmente, a gente só não chegou a ver esse jogo, porque esse vídeo vai passar pra gente hoje, né?
Bu bu e, maç için
A equipe do, do Benfica é uma equipe muito forte, né? Onde tem um ataque muito forte, tem uns jogadores de qualidade, né?
Benfica güçlü bir takım. E, onların e, atakları e, bayağı güçlü.
E eu acho que, que a gente está preparado, acho que, que a gente vai trabalhar certinho para a gente não, não ser surpreendido dentro de campo, porque eles são jogadores muito velozes na frente e com a bola nos pés eles são muito rápidos.
E, biz bu maç için iyi hazırlandık. Biz bu maça e, konsantre olup e, ve ki onlar e, hızlı oyunculara sahip olmasına rağmen e, atakta hızlılar.
Evet. Çok teşekkürler. Saat on dokuz otuzdaki antrenmanımızın ilk on beş dakikası basına açık. Yeniden görüşmek üzere.
Evet, teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet, yarın.